Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şu an yapmakta olduğum bir modelin anlatımını yapmak istiyorum. Evet, modelimiz bu arkadaşlar. Bu ütülenmemiş hali, ütülendiğinde daha düz duracaktır. Öncelikle 15 tane zürafa yapıyoruz. Daha sonra üzerine 2 sıra 3 sıra gelişi güzel gelip gidiyoruz. Evet, ipimiz şu an başta. Daha sonra bir tane boşluk bırakıp diğer zürafamıza geçiş yaptım. Geriye döndüm. Buraya 3 tane pırpır yapacağım. Bu şekilde. 3 tane pırpırımızı yaptıktan sonra iğnemizi şu şekilde geçiriyoruz. İpimizi üstten alttan dolayıp bu şekilde. Bir saniye arkadaşlar.
Daha sonra hemen dibindeki zürafaya geçiş yapıyorum. İpimi aralarda tek seferde doluyorum. Bir tane boşluk bıraktım. Diğer zürafaya geçiş yaptım. Tekrardan geriye döndüm. İpimi üstten alttan dolayıp burayı yine 3 tane pırpır yapacağım. 3 tane pırpırı iğneme geçirdim. Daha sonra dibindeki hemen zürafaya geçiş yaptım. Bir tane zürafa atlayıp diğer zürafaya battım. Ortadaki bıraktığım zürafaya geri geçiş yaptım. Üstten alttan ipimi dolayıp geriye doğru döndüm. Buraya 1, 2, 3 tane pırpır yaptım. Şöyle iğnemize geçirip ipimizi üstten alttan iki sefer doluyorum açılmaması için. Daha sonra hemen dibindeki zürafaya battım.
Hemen dibindeki zürafayı batıyoruz arkadaşlar. Bir tane zürafa atlayıp bir diğer zürafaya, daha sonra ortada bıraktığımız zürafaya geri dönüş yapıyorum. İpimi alttan üstten birer sefer doluyorum. Bakın bu şekilde geri dönmüş oluyorum. Evet arkadaşlar, ben sadece şu üst kısmını anlatmak istedim sizlere.
Şöyle tamamen yaptığım yerlerden göstereyim. Bu ütüsüz hali. Çünkü ben yapılışını bulamadım bunun YouTube'dan. Hani görsellere bakarak çıkarttım. Öncelikle 15 tane pırpır yapıyoruz. Üzerine birkaç sefer gelişigüzel gelip gittikten sonra üçer tane pırpır yaparak hemen dibindeki zürafaya geçiş sağlıyoruz arkadaşlar. Yakında video atmamıştım kanalıma. Kanalımın boş kalmaması için hem de kendim bulamadım bunun yapılışını. Belki sizlere de faydalı olur yapmak isteyen arkadaşlar için. Sadece üst kısmını anlattım sizlere. Alt tarafı zaten sinek kanadı arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.